Bu sene herkesin gözü olimpiyatlarda olacak. Hızlı Ayaklar olimpiyat yolunda. Bol bol antrenman yapması ve biraz disipline girmesi gerek. Aksi bir ihtiyarın kapısını çalacak. Hiç ama hiç alışık olmadığı bir yerde. Minika sunar.
Demek idman yapmak ve eski gücüne kavuşmak için geldin he?
Yani evet.
Hem de bu göbekle. Çok zor. Bak etraf Tahir Spor Okulu. Ama dediklerimi yapacaksın uşağım.
Harun Can ve Çetin Altay'ın sesiyle.
Tahir amca bu bir filmde vardı.
Ferman Akgün ve Manga'nın müzikleriyle.
Helal sana.
El ele ve bir arada olimpiyat meşalesi Ali için yanacak.
Tarih tekrar mı edecek yoksa?
Hızlı Ayaklar Olimpiyat Yolunda otuz Eylül'de sinemalarda.